Merhabalar, şimdi doğru akım motorları ile devam ediyoruz. Kolektör ve fırçaların yaptığı görevi yarı iletken elemanlara yaptırmak suretiyle elde edilen motor yapısıdır. Doğru akım makinesinde meydana gelen dinamik olaylar yarı iletken elemanlar aracılığıyla statik olarak gerçekleştirilir. Bunu yapabilmek için mevcut doğru akım makinesi ters yüz edilir. Böylece rotora yerleştirilir. Endüvi sargıları da statora sarılır. Doğru akım makinesinde fırçaların konumu mıknatısların konumuna göre hep sabit kalır. Böylece manyetik alan içerisinde aynı yönde akım taşıyan iletkenler oluşturulur. Yeni yapıda ise bu kural bozulmadan fırça görevi yapacak statik elemanların kolektör uçlarına teması mıknatıs alanına her zaman dik olacak şekilde konum algılayıcılar sayesinde gerçekleştirilir. Fırçalarda olan artı ve eksi temas noktası rotor döndükçe rotorla birlikte senkron kaydırılarak yine aynı manyetik alanın içerisinde aynı yönde akımın oluşturması sağlanır. Burada temel fırçasız doğru akım motor sisteminin bir şemasını görüyoruz. Komütasyon deniyor bu arada artı ve eksiği belirleme, yani test yaparken bu şekilde diyebilirim. Fırçasız doğru akım makinesi hareket gerilimi ve mekanik gücünü de buradaki grafiklerden inceleyebiliriz. Klasik doğru akım makinelerinde değişik kolektör dilim sayıları mevcuttur. Çok dilimli bir fırçasız doğru akım makinesi yapılması durumunda dilim sayısı kadar yarı iletken çiftine ihtiyaç duyulur. Pratik anlamda ise mümkün olan en az sayıda kolektör diliminden yapılmış olması tercih edilir. Kesintisiz moment üretebilecek en düşük kolektör dilim sayısı 3 olacağından modern fırçasız doğru akım makineleri 3 kolektörlü doğru akım makinesi esasına göre çalışır. Bu tip makinelerde şekil 32'den görüleceği üzere trapez şeklinde bir hareket gerilimi dalga şekli oluşturması beklenir. Alternatif akım kısmı DA barasına indirgediği zaman başka bir deyişle tam dalga doğrultucu ile doğrultulduğunda kesintisiz ve düzgün bir doğru gerilim oluşması istenir. Tam dalga doğrultucu prensibi uygulandığında her aralık için gerilimler aşağıdaki gibi elde edilir. Buradaki formüllerdeki gibi diyebiliriz. Ve burada da DA barasına indirgenmiş hareket gerilimini görüyoruz. Bu sayede sabit bir mekanik güç oluşumu temin edilir sabit akımda.
Mıknatıslı senkron motorları inceleyelim. Rotorunda mıknatıs bulunan senkron motorlardır. Bu senkron motorların yapısı stator, alternatif akım sargılarının bulunduğu hareketsiz kısımdır. En az iki fazlı olmak üzere birçok fazlı olarak imal edilirler. En çok kullanılan tipi 3 fazlı olanlardır. Mıknatıslı senkron motor stator fotoğrafı bu şekildedir. Rotor, hareketli ve ana manyetik alanın üretildiği kısımdır. Sargılı ve mıknatıslı olmak üzere iki şekilde yapılabilir. Sargılı makinelerde yaygın şekilde senkron jeneratör olarak çalıştırmak üzere tasarlanmıştır. Reaktif güç ayarı ve gerilim regülasyonu yapılmasına olanak sağlar. Sabit mıknatıslı makineler ise motor olarak kapalı çevrim kontrol sistemlerinde yaygın bir şekilde kullanılırlar. Şebeke ile açık çevrim olarak başlamaya uygun değillerdir. Rotor üzerindeki durağan alanın senkron hızda hareket eden stator dönen aralık ile birdenbire kenetlenmesi imkansızdır. Bu olay duran bir kütlenin sıfır zaman diliminde aniden belli bir hıza sıçraması anlamına gelir. Bunun teknik anlamı sonsuz ivmedir. Bu ivmeyi doğuracak kuvvetin sonsuz büyüklükte olması gerekir. Pratik anlamda bu durum gerçekleşmeyeceği açıktır. Evrici ile rampa şeklinde hızlanan bir durum üretmesi durumunda önce sıfır hızda manyetik alan kenetlenmesi sağlanarak sonradan hızlanma gerçekleştirilebilir. Buradaki ivme hız rampasının eğimidir. Uygun sınırlar içerisinde kaldığı sürece senkronizasyon kopmadan hızlanma temin edilebilir. Bu tip motorlar bu şekilde açık çevrim olarak çalışmakla birlikte hassas kontrol sistemlerine tercih edilmezler. Burada mıknatıslı senkron motor rotor çeşitlerini görmekteyiz. Senkron makinenin bir faz eşdeğer devresi bu grafik, bu şemadaki gibidir. Gerilim eşitlikleri ise aşağıdaki formüllerdeki gibi özetlenebilir. Üç fazlı alternatif hareket gerilimlerini oluşturabilmek için faz sargılarının 120 derece elektriksel açı ile yerleştirilmeleri gerekir. Faz sargılarının giriş ve çıkışları arasında 180 faz farkı mevcut, 180 derece faz farkı mevcuttur. Faz farkının bu değerden daha düşük olması durumunda kısa adımlı şekil 37'deki gibi sargı yapısı elde edilir. En yüksek potansiyel farkı sargı giriş ve çıkışları arasındaki faz farkının 180 derece olması durumunda oluşur. Buradaki vektörel toplam skaler toplama eşit olur. Bir faz bobininin bir kenarında indüklenen gerilim E bölü 2 olacak şekilde giriş yanında ve çıkış yanında oluşacak gerilim vektörleri şekil 33'te görülmektedir.
Döner alan ve alternatif alan arasındaki ilişki ise alternatif alan tek bir boyutta titreşen adlı alandır. Bu alana ulaştıran vektörün boyu sıfırdan itibaren giderek artar, maksimum noktadan sonra azalır ve sıfırlanır. Daha sonra vektörün yönü değişir ve bu yönde giderek artarak en yüksek değerini aldıktan sonra tekrar azalarak sıfırlanır. Bu işlem sürekli olarak bu şekilde devam eder. Tek başına bir sinüs sinyali alternatif alandır. Vektörün doğrultusu sabit, yönü ve şiddeti zamanla değişir. Döner alanın herhangi bir doğrultudaki iz düşümü alternatif alandır. 180 derece, 120 derece faz farkı yerleştirilen eksen takımında 120 derece faz farkı alternatif alanlar oluşur. 90 derece faz farkı yerleştirilmiş eksen takımında 90 derece faz farkı alternatif alanlar oluşur. Döner alan büyüklüğü sabit ve yönü sürekli değişen alan demektir. Eğer sistem 90 derece faz farkı seçilmişse iki fazlı sistem olarak adlandırılır. 90 derecelik faz farkından dolayı bir eksende sinüs sinyali oluşurken diğer eksende sinüsün 90 derece kaymış şekli olan kosinüs sinyali oluşur. Bu iki eksen takımına için dairenin parametrik denklemleri denmektedir. Bu denklemler burada özetlenmiştir. Burada bir döner alanın bir pozisyonu için 3 faz eksen takımında akım ve manyetik akım vektörlerinin bileşenlerini görmekteyiz. Burada senkron motor çalışmasını buradaki videoyla.
Sabit motor çalışma.
Evet, orada şekildedir. Bu konularla alakalı sorunuz varsa yazabilirsiniz. Beraber cevaplamaya çalışırız. Konularda size de başarılar dilerim. Ve biz hafta bundan sonraki haftalarda bir hafta ara vermiş olarak görüşmek üzere diliyorum.